Bugün ben anlatıyorum.
Sen dinleyeceksin.
Suphi abi dinleyecek, sen dinleyeceğim bugün. Nasıl anlatılırmış diyormuşum, vazgeçtim.
<laughs> En son da öyle demiştin abi ama.
Evet, seninkini de beğenmişler ama sen ChatGPT'den böyle ba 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 saymışsın metni.
Hayır ama.
Oradan okuyup gelmişsin metni. Şu telefonumu bir sessize alayım önce.
<laughs> Alabilirim telefonu.
Aldım sessize. Gel Emine, devam edelim. Dorsenin etrafında. Dorsemiz iki tane akışkanlaştırıcı bezden oluşuyor. Suphi abi dur şöyle ya. Şöyle bir dur ya. Heh. Suphi abi bir çek. Çek, ben devam edeyim. Bezlerimiz iki tane akışkanlaştırıcı bezden oluşuyor. İki uni. Bizim açılarımız çok dik. Diğer üretici firmalarla göre açılarımız dik. Ve en önemli şeyimiz de bizim hafiflik. 6400, 6350 falan geliyor.
Aynen evet.
Ve daha opsiyonlarımız dışında, yani disk fren, kampana yerine disk fren falan olursa daha da verim alacak. Daha 6 tonlara, 5900'lere falan duruyor çelik. Millennium'da Türkiye'de şu an bu hafiflikte ve sağlamlıkta yapan bilgim yok. İnşallah olur. Herkes üretir. Herkes güzel ürünler üretir. Dediğimiz gibi iki tane akışkanlaştırıcı bezle beraber bizim bir farkındalığımızda hem akışkanlaştırıcı bez hem vibrasyon var dorselerimizde. Bahsettiğimiz vibrasyon normal vibrasyon değil, titreme yapan vibrasyondan. Kullanıcı hissetmiyor ama bez ayrıyeten ekstra da titretiyor. İçine bir düzenek daha yapıyoruz. Onun haricinde anlatacaklarımızdan her biri ön dingil kalkar, boşaltım alttan. Gel yeni bir özellik ekle. Özellik demeyeyim ama bunu da yurt dışı firmalarından birinde gördüm. Şimdi şu gördüğümüz yer bizim korozyona uğrayan yerimiz. Normalde park butonumuzun, tank boşaltmalarımızın, manometremizin ve park butonumuzun olduğu yer. Ama ve lakin gel. Bunda dediğim gibi bir değişiklik yapacağımızı söylemiştik.
Evet.
Bunda yer değişikliği yaptık. Müşteriler de bundan gayet mutlu.
Çok güzel olmuş.
Bütün hepsini dolabın içine, tüpler dahil dolabın içine monte ettik. Bu neye sağlayacak bize? Bu bize, örnek veriyorum, 2 sene sonra, 3 sene sonra bizim arabalara, sizin dorselerde yaşadığınız en büyük sorunlar hava kaçağı. Doğru mu Suphi abi? Ne olacak burada? Rekorlarda kaçaklarımızı en dibe indireceğiz. Ne demek bu? Yağmur, yağış, tuz. Dorse hep altındaydı bu malzemeler. Rekorlardan hava kaçırıyordu. Değiştirmek gerektiğinde sökemiyordu rekorları. Malzemelerimiz bozuluyordu. Bunu engelleyeceğimizi düşünüyoruz ki %90 diğer dorselerinde de engelledik zaten Suphi abigilin. Bu dönemeçler normalde yok. Ama bunlar Suphi abi için şey. Bir adet su tankımız var. Devam ediyoruz. Yangın dolabımız standart zaten. Onun haricinde de anlatacağımız çok bir şey yok.
Altın kompresörümüz.
Altın kompresör. Buradan bak. Rengimiz altın. Bir dorse alana 500 kilo altın.
Evet. Onun yanı sıra bu Suphi abilere verdiğimiz 5. mi?
4 mü?
Tam sayısını bilmiyorum ama daha var siparişleri. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ olasın Emine.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Emine Hanım.
Durumumuz pardon. Konyalılar şöyle yapıyor.
Evet.
Hayırlı olsun. Şöyle şu.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ama biz espri yapıyorum.
Şükür.
Konyalıları da çok seviyorum. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ ol Emine Hanım. Teşekkür ederiz.
Hadi gel. Malzemelerini al.